Bu videomuzda From dizisi üçüncü sezon dördüncü bölüm fragmanını kısaca inceleyelim. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız daha fazlasını yapmaya çalışacağım. Videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Fragmanı henüz izlemediyseniz linkini açıklama kısmına bıraktım. Şimdi başlayalım. İlk sahnemiz Donna ve Boyd ile Colony House'da geçiyor. Boyd gördüğü şey karşısında şaşkın görünüyor. Bu yüzden ya Tabitha'nın ambulansına ya da yeni gelen yolculara bakıyor olabilir. Colony House'da bir tür saldırı gerçekleşiyor. Fatima'yı tuvaleti çok uzun süre kullandığı için azarlayan ve karnında bir yara olan Nicky'yi görüyoruz. Sonraki sahnede Victor'u Sarah'ın verdiği çarşaflara bakarken görüyoruz. Hatırlarsanız Sarah'dan bir kale inşa edip bir hikaye anlatabilmesi için çarşaf istemişti. Victor daha sonra Sarah'a bu hikayenin burada neyin eksik olduğunu hatırlamalarına yardımcı olacağını söylüyor. Acaba Victor'un babasıyla tekrar bir araya geleceği bölüm bu mu diye düşünmeden edemiyorum. Bir şekilde canavarlarla çevrili bir şekilde dışarı çıkmayı başaran Randall'ı görüyoruz. Üçüncü sezon fragmanında bir şeye, muhtemelen geçen bölümde halüsinasyon gördüğü Ağustos böceklerine vurduğu bir sahne vardı. Ağustos böceklerinin onu dışarı çıkmaya zorlamış ve sonunda yakalanmış olması mümkün. Arka planda ise sağlık görevlilerinden birinin cansız bedenini görüyoruz. Peki diğerleri nerede? Tabitha ve Henry dışarı çıkabildi mi? Acaba canavarlar Randall'ı serbest bırakacak mı? Sonuçta Ağustos böceklerinin ele geçirdiği üç kişiden biriydi. Belki de bu yüzden onu öldürmemeyi seçebilirler. Boyd, neden bizi rahat bırakmıyorlar diye soran Donna'yı sakinleştirmeye çalışıyor. Bir tür saldırı yaşanıyorsa bu sahne muhtemelen her şey yatıştıktan sonra geçiyor. Elgin'in hızlı bir görüntüsünü görüyoruz. Bunun boğulmuş kadın kabuslarından birine mi yoksa Colony House'da gerçekleşen saldırıya mı bir tepki olduğunu merak ediyorum. Şimdi gelelim bu sahneye. Karın konuşmacısı kuklası. İlk iki sezonda da ima edilen bu kuklayı sonunda birinin kontrol ederken görüyoruz. Victor'un anlattığı hikayenin bir parçası ve bir geri dönüş sahnesi olması mümkün. Eğer bir geri dönüşse tahminimce karın konuşmacısının sahibi Christopher. Bunun nedeni Christopher'ı daha önce görmüş olan Jade'in de bu kukla tarafından rahatsız edilmiş olması. Eğer Christopher değilse daha önce görmediğimiz yeni bir canavar olması da ihtimal dahilinde. Kukla ayrıca Victor'un kazdığı bavulda bulunan şey de olabilir. Kasabanın katledildiği gün Victor'un beyaz giysili bir çocuk gördüğü sahneye geri dönüş yapılıyor. Aslında bunun sadece ikinci sezondan eski bir görüntü olduğunu düşünüyorum çünkü bu çocukların hiçbiri yaşlanmadı. Victor, Sarah'ın içinde olduğu kaleyi yıkıyor. Dikkatli bakarsanız valiz yerde duruyor. Acelesi var gibi görünüyor. Belki de ambulansın gelişini veya saldırıyı duymuşlardır. Birine doğru ilerleyen daha fazla canavar görüyoruz ve tam burada durdurursak bir silah fark edebiliriz. Bence bu yeni polis memuru Acosta olabilir ve bu kurşunların canavarlar üzerinde hiçbir etkisi olmadığını anladığında büyük bir şok yaşayacak. Arka planda başka bir canavarla birlikte silahını kaldırdığı başka bir sahne daha var. Fragman canavarlardan birinin ambulansın anahtarlarını tutması ve Boyd'u hazırlıksız yakalamasıyla sona eriyor. Canavardan biri Boyd'a hepsini kurtaramayacağını söylüyor. Ayrıca ambulansta olan herkesin çoktan gitmiş gibi görünüyor. Boyd'un cebindeki bir şeye uzandığını görüyoruz. Silahı mı yoksa başka bir şey mi? Bir tılsım ise teorik olarak kendini kamyonete kilitleyip şafak vakti orada kalabilir. Ve fragman incelememiz şimdilik bu kadar. Yorumlarda neler olacağını düşündüğünüzü paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.